Herkese merhaba. Bugün sizlere videolarla destekleyerek çok önemli olan farklı bir zihinsel işlemden bahsetmek istiyorum. Problem çözme becerilerini anlatmak istiyorum. Bizler sorun dediğimiz şeyi ancak bir şeyin doğru işlememesi gibi algılarız. Oysa ki sorunlar daha farklı bağlamda ihtiyaçlarımızın birer rehberidir. Problem çözme düşünmenin oldukça özel bir parçası olarak görülebilir. Problem çözme becerileri için bir durumla başa çıkma, bir engeli yenme de diyebiliriz. Problem çözme becerisi de diğer beceriler gibi öğrenilebilir bir beceridir. Problem türü her ne olursa olsun yapılması gereken ilk şey problem çözme becerisinin bilinmesidir, sürecinin bilinmesidir. Çocuk karşılaştığı güçlükler üzerinde anne babasının veya kardeşlerinin karar vermesini bekleyeceği yerde bu güçlüklerle ilgili kendi çözüm yollarını aramalı. Böylelikle çocuğun kendine olan güveni artar. Bu da çocuğun sosyal ve bilişsel gelişiminin en önemlisi de duygusal zekasına katkı sağlar. Problem birden çok çözüm olasılığı görülen bütün durumları kapsar. Karmaşık olabildiği gibi çok basit de olabilir. Problem çözme deneyimlerinin kazandırılmasında kullanılacak bu problemlerin seçim ve sunumu çok önemlidir. Bu nedenle sizler evde gün içerisinde birçok kez çocuğunuzun yaşadığı problemlerle karşılaşıyorsunuzdur. Bunları fırsata çevirmek çok önemli. Onun yaşadığı problemleri hemen çözmek yerine ona fırsatlar vermeli. Gerekirse problemin çözümüne yönelik minik minik ipuçları kullanarak problemi çözmesine destek sağlamalısınız. Problem çözme, çocuğun kendi yeteneklerini keşfederek gelişmesini ve ihtiyaçlarını karşılamasını kolaylaştıracağından oyunun içine gömerek bir takım zihin jimnastikleri yapabilirsiniz. Oyunun içine gömerek yapacağınız problem çocuk için ilgi çekici ve anlamlı olmalıdır. Yani çocuğun problemi çözmek için gerçekten ciddi bir amacı olmalıdır. Biz videomuzda alüminyum folyonun içine puzzle parçalarını sardık. Tabii öncelikle çocuğun bu konudaki ilgisini takip ettik. Eğer onun ilgi duymadığı bir oyuncağı bu şekilde sarmış olsaydık çocuk bunu çözmek yerine bunu yapmayı reddedecekti. Bu nedenle çocuğun ilgisini takip etmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Daha koyalım. Sen onu yırtmadan açabilir misin acaba?
Öyle yapabilir miyiz sence? Vay vay, bir şey çıktı. Bu ne ben bilmiyorum, söyler misin?
Nerede?
Ördek, evet.
Problem çocuk açısından kolay anlaşılabilir olması gerekiyor. Daha öncesinde videodaki çocuğumuz alüminyum folyoyu açarak problemini çözmüştü. Ancak şimdi biz buradaki problemi biraz değiştirerek yeni bir problem ona sunduk ve bunu yapmasını bekledik. Yine onun liderliğini takip ettik çünkü elma şekerine çeşitli figürleri dizmeyi çok seviyor.
Yardım etmemi ister misin? Ah, ama başardın. Kalp takalım mı? Hiç kalp takmadık. Hiç kalp takmadık. Kalp takalım mı? İster misin? Nasıl açacaktık bunu ya? Nasıl açacaktık kuzucuk bunu? Hı? Şuradan mı açsak acaba? Oh, kuvvetlisin. Oh, oh, oh. <laughs>
Yaratacağınız problem karşısında çocuğun karar verme gereksinimini desteklemeniz gerekiyor. Çocuklar bu konuda bilgi toplama, problem çözmede somut faaliyetler gösterebilirler. Şimdi bu videomuzda da çocuğumuz iki farklı problemle ilgili bilgi sahibiydi. Biz birazcık daha onu zorlaştırarak onun önüne yeni bir problem sunduk.
Hem böyle saklamışlar, hem böyle saklamışlar. Gel bakalım. Nasıldı bu tatlı? Nasıldı? Evet, açalım, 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 açalım. Aa, dur, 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 acele etmeyelim. Yoksa yapamayız acele edersek. Evet. Şu elinden de yardım alabilirsin. Evet, dur, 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 dur. Böyle yapamayacağız. <laughs> Şöyle mi yapsak acaba? Şuradan mı yakalasak acaba? Hadi açalım bakalım. Hadi açalım bakalım. Ne çıkacak çok meraklıyım. Çok meraklıyım. Gözlerimi mi kapasam acaba? Kapayım mı? Sen söyle bana. Sürprizdi.
Çocuklar problem çözme becerisi çalışırken sergilemiş olduğu faaliyetleri, zihinsel çabayı gözleyebilmeliler. Daha doğrusu zihinsel çabaların sonuçlarını gözleyebilmeliler. Görüş ayrılıklarını fark edebilmeli ve işbirliğine hazır hale gelebilmeliler.
Heh.
Onun sesi görünmeyecek.
Hadi. Bak buradan, buradan, buradan bak hiç dikkat etmiyorsun aşkım benim. Heh. Heh. Çıkarabildin mi? Yakaladın mı?
Ne kadar oldu?
Oo, hem de iki tane. Bakayım var mı daha? Şöyle yapalım. Heh.
Bir tane var.
Çocuğunuz ile problem çözme becerisi çalışmanız durumunda çocuğunuzun problem çözme becerisine sahip olmasının ötesinde farklı şekillerde çözüm üretebilme, ilişki kurma, etkili düşünme ve öğrenme gibi becerilerinin daha iyi geliştiğini, daha iyi seviyeye erdiğini sizler de göreceksiniz.
Boncuğu verir misin? Bunu nasıl açacaksın ama?
Evet.
Bir düşün bakalım. Bunu çıkartmak için ne yapmamız lazım? Şöyle bunu açmamız mı lazım?
Evet.
Hadi aç bakalım iki elini kullanarak. Evet, çok doğru gidiyorsun. Bravo. Evet, şimdi bana soru boncuğu almama az kaldı. Devam et, çevir. Az önce yaptığın gibi. Çok güzel. Evet, devam et.
Olmadı bile.
Olsun, ben beklerim.
Ya.
Daha dikkatli yap. Daha dikkatli. Aferin. Yardımıma ihtiyacın yok senin. Aferin. Çok az kaldı beyaza. Çok az kaldı. Şimdi. Evet. Çok güzel. Ver bakalım bana. Bravo. Oo, çok güzel.
Günlük yaşam içerisinde çocuğunuzun karşılaştığı minik sorunları onun yerine hemen çözmek doğru bir çözüm olmayacaktır.
Harikasın. Tamam.
Doğru bir yaklaşım olmayacaktır. O yüzden günlük yaşamınızda karşılaştığınız minik sorunları fırsata çevirin. Problem çözme becerileri çocukların beyin plastisitesini geliştirdiği için son derece önemli bir zihinsel işlevdir.
Kırmızı boncuğumuz kalmış. Hadi götür bakalım. Çok güzel. Bravo sana. Evet. Şimdi tünelimize giriyoruz. Evet.
Harika.
Harikasın. Ne kadar güzel yaptın. Aferin oğluma.
Ve mükemmel. Bugün sizlere problem çözme becerisini anlatmaya çalıştım. Bunu videolarla desteklemeye çalıştım. Sevgi ve oyunla kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.